İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı ve çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz yeni çıkan bir model. Ben de ilk kez gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Renk olarak iki renk ip kullanıyorum. Yazma olarak tek renk ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, yapımına beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle ipimin uzun tarafını alarak ilk zürafama sabitliyorum. Bir ileriye batarak bir tane zürafa, tekrar bir tane daha. Toplamda üç tane zürafamı yaptım. Şimdi şöyle bir tane daha yapıyorum. Bunu biraz büyük yapacağım. Şöyle. İçine batarak ipimi üzerine atıp geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Ve tekrar tepeye. Bu şekilde bir tane yaprak yaptım. Şimdi arasına dört tane zürafa, dört zürafadan sonra tekrar bir tane iri zürafa, içine batıp geriye dönüyorum. Burada tekrar bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye, Tekrar aşağı. Bu sefer bu şekilde üç tane hanımlar, üç tane düğümümüz oluşmuş oluyor yan tarafta. Tekrar bu şekilde devam edip biraz yapalım, gelelim. Hanımlar bu şekilde yapraklarımı yaptım. Şimdi modelimizin üstüne geçelim. Bu arada bu biraz kısa oldu. O yüzden bu istediğimiz gibi durmayabilir. Şöyle ipimizi sabitleyelim. Bakın buradan ikinci zürafaya ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şuraya batıp tepeye çıkıyorum. Burada zürafa yapıyorum. Bakın bir, iki, tepede, tepede de yapıyorum. Şöyle üç. Şöyle üç tane zürafamız oluştu tepede. Şimdi bakın buraya çok dikkatli bakalım. Şuradan batıyorum. Biraz yaklaştırmak istiyorum. Şöyle şuradan battım. Buradaki ipim üzerinde kalıyor. Bakın şuradan sıkıyorum bu şekilde.
Tekrar şuradan batıyorum. Buraya bir, tekrar batıyorum. iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Buradan şöyle aşağı iniyorum. Dediğim gibi bu istediğim gibi olmadı ama bunlar daha güzel olacak. Çünkü bunu biraz kısa yapmıştık. Tekrar tepeye çıkıyorum. Zürafalarımı yapıyorum. Şuradan batıyorum tekrar. Şöyle battım. Sabitledim. Buraya üç tane pırpır. bir, iki ve üç. Tekrar şuradan üçüncü zürafaya batıp aşağı iniyorum. Bir tane daha yapalım beraber. Bakın şuraya batıp hanımlar modelimizi tam bitirdikten sonra gayet güzel olacak. Şimdi biraz az az yaptığımız için modelimiz tam da istediğimiz gibi görünmüyor. Ama yazmamızı bitirdiğimiz zaman gerçekten çok güzel bir görseli olacak. Şöyle bunu da yapalım. Tekrar şuraya batıyorum. üç tane pırpır.
Hanımlar bu şekilde kalanları da yapıp gelelim. Hanımlar modelimi bu şekilde biraz ilerleyip getirdim. Ben çok çok beğendim. Gerçekten hem kullanışlı hem de güzel bir model. Yeni çıkan sıralı modellerden. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.